One, two, three, four, five, six, seven, eight.
E, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü Minecraft bölümümüzde yaklaşık on dokuzuncu bölümdeyiz. E, bugün e, Facecam'den yanımda Onural var. Onural kanka mer- Onural. Onural merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Bir de şu Facecam'i kaldır, tamam ben çıktım kanka.
Merhaba, evet.
E, şimdi oyunumuza başlayalım. Onural biraz utangaç bir arkadaşımız. Zaten tipi görebiliyorsunuz herhalde. Şuradan.
<laughs>
<laughs> Onural Facecam'i kaldır, tamam kanka çıktım.
Tamam.
Çıktın mı?
Evet.
<laughs> Yavşak. Oğlum bir göster şu gül yüzünü, herkes bir görsün ya. Oy, e, oyunum kasıyor kanka, yapacak bir şey yok.
Evet.
E, oyunumun kasma nedeni de şu, e, etraftaki ne diyeyim ben sana, bak alanım şu kanka. Sana şimdi ben yerimi göstereceğim. Bak görüyor musun?
Hı. Bayağı
Bayağı yapmış mıyım?
evet.
Şimdi sen dur da.
Kimin ev taklidi? Kimin ev taklidi?
Şş, görebiliyor musun?
Hı hı. Bizim eski evi göstersen. Bizim eski ev.
Ha? Eski ev mi? Eski ev aha.
İlk, ilk evimizi göstersen.
Eski ev ahır oldu kanka da.
Ha, göster göster özlemişim.
Aha görmüyor musun oğlum?
O üstündeki şeyler hala kaldırmadın mı?
Yok. Şş, Onur. Görüyor musun kanka? Şş, bak bak. Şş. Görüyor musun?
Hı hı.
E, ileriye büyük bir ev yaptım.
Oraya yürüsene, orası böyle.
Şş, bak bak. Şş, görüyor musun? Kanka e, hani sen demiştin ya ışık koyduğun yere yaratık gelemez diye.
Evet.
Hatırlıyor musun? Kanka ben de şöyle bir şey yaptım. Hani bizim ev yaptığımız, yer yaptığımız alanlar var ya kanka.
Hı hı.
Kanka ben o oraları hep kapattım kanka. Aha bak. Bak şuralara iyi bak, görüyor musun? Ö- Önce çit var kanka. Ondan sonra çimen var.
Hı.
Kanka yaratıklar giremiyor. Oha lan. Yaratıklar giremiyor kanka. İyi düşünmüş müyüm?
Niye oha?
Ha?
Ne oha?
Şimdi sana tek tek yerlerimi göstereceğim. Kanka. Bu gördüğün yer kanka. Burayı biliyorsun bak. Burası derin çukur kanka. Ananı sikeyim. Bir bakalım ne oldu.
<laughs> Gördüm.
Örümcek beni dürttü.
Örümcek değil, Bildiğin geri zekalı gibi düş.
Örümcek vurdu abi.
Git eşyalarını al gel. Eşyalarını al.
Abi ya.
Şuş.
Buradan inmesi sıkıntı, o var.
Wow. Atla hızlıca hadi.
Ya atlayacağım da ebemin amına yürüyeceğim işte.
Tam normal normal.
Bakın nasıl normalim bu kattan sonra ananı sikeyim.
<laughs>
Ya ananı sikeyim, habire de aynı yerde doğuyoruz. Abi ben bunun altına su yapacaktım ya.
Hadi.
Ha şurada bir şey var.
Şey yap. G, G, E.
Ananı sikeyim.
<laughs> Game mode çek, game mode.
Bekle bekle. Game mode çekersem de oyunda sıkıntı olacak. Game mode'da da çekemiyorum.
Hayır niye?
Game mode çekemiyorum, çekemiyorum game mode.
He? Niye?
Ha, aha suyun üstüne, hadi suyun üstüne, hadi suyun üstüne. Hadi ya. Game mode'da hilelerim kapalı kanka benim. Bu yani survival mod kanka.
Tamam, game mode çekebiliyorsun.
Survival modda. Ha game mode. Kanka sıfır mı? Onu çekemiyorsun kanka. Cık, olmuyor.
Game mode bir. Game mode bir.
Çekemiyorsun, olmuyor.
Slash game. He?
Çekemiyorsun.
Çekiyorsun.
Ya ananı sikeyim abi, bal kabaklarının üstüne düşüyorum.
Birazcık ileri git.
Ney? Abi.
Tamam oğlum, eşyalar kayboldu.
Bütün eşyalar kayboldu, yararaydık.
Ne vardı ki?
Ha?
Ne vardı?
Ne vardı? Ee, kürek vardı dört tane. Ee, üç set altmış dörtlük taş vardı. üç set altmış dörtlük odun vardı. Açık renk, kapa, orta renk, kapalı renk. İşte sonra ne vardı?
Buradan suya atlayabilirsin.
Atlayamam. Su yok ki aşağıda.
Su yapalım artık.
Abi aşağıya havuz yapacağım ya.
Kendin mi?
Allah belanı versin, havuz yapacağım aşağıya. İpne, İpnenin çocuğu örümcek mahvetti bizi ya.
Yok oğlum, sen kendin düş.
Abi örümcek vurdu.
Yok vurmadı sen kendin.
Abi adım gibi eminim amına. Örümcek vurdu diyorsam örümcek vurdu bana.
Hadi oğlum kapıyı kapatma ya, çık git. Hadi.
Ananı ya. Ya ananı sikeyim senin ben oyun gibi ya. Abi niye ben oraya atladım manyak gibi ya. <laughs> Düştüğümüz yerden kalkamıyoruz ya. Bu ne ya, bu ne ya? Buradaki yataklardan dolayı ben orada doğuyorum. Yatakları kıracağım abi ben oradaki. İlk işim o olacak. O kadar yüksek yere yatak koyunca bana sıkıntı oluyor.
Alttaki yatağı Evde.
Abi alt katta da çıkışın orada da yatak var ama oraya çıkmıyor yataklar neyse. Abi her şeyim orada duruyor şu anda.
Hızlı.
Lan nasıl hızlı in? Hızlı inişim var mı? Pezevenk. Orta hızda iniyor işte.
O zaman sen.
Abi <laughs> altı dakikam şu an. Altı buçuk dakikam ölüp kalkmayla geçti. Hadi abi hadi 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 hadi. Maviş bir sus vallahi sana kafa atacağım şimdi be. Ananı sik. Oğlum bu ne ya? Aha.
Atlama.
Bizim çocuklar gelişmiş. Golem boşuna koymadık oğlum biz oraya.
Sakın atlama.
Ben o boku bir kere yerim.
İki kere değil.
Her şey gitmiş. Uf. Aha görüyor musun?
Hı.
Bakalım kaç level yükseltecek. beş mi? Ben zaten yirmi üç leveldim amına koyayım. Bakayım bütün malzemeler elimde mi? Her şey elimde kanka da. Çok düşürdü bu ya. Allah belanı şimdi. Kanka. Bu çukuru biliyor musun? Bu çukur ne çukuru biliyor musun?
Bok.
Hı, komik misin sen?
Senin kadar olmasa.
Ananı sikeyim, üstü zombi creeper hepsi sarmış. Kanka hani üç yüz Spartalı'yı biliyorsun değil mi?
Evet.
Hani kanka adam böyle yapıyor ya, yani this is Sparta diye bağırarak vuruyor ya.
Hı.
Ben burada onu yaptım kanka. Kanka ama burada this is, this is Sparta diye bağırmıyor kanka burada.
Ne bak?
Ne diye bağırıyor biliyor musun? Motherfucker diye bağırıyor.
What Style.
He?
What Life Style.
Aynen. Motherfucker diye bağırıyor kanka burada.
Böyle eski. Ne zamandır video çekmiyorsun sen?
Ne?
Ne zaman mesela ben video çekmiyoruz?
Ben yaklaşık bir aydır falan rahat çekmiyorum.
Ne, yok oğlum benle video.
Senle mi? Oho. Senle birkaç kere çektik.
Kaç yıl?
Ondan sonra daha video çekmedik.
Kaç yıl oldu?
Bir yıl olmuştur.
Yok olmamıştır.
Olmuş. <coughs>
Altı yedi ay bir şey.
Ne?
Altı yedi ay falan.
Bence altı yedi aydan fazla olmuştur ya.
Aga tam bir sene önce ben bu, bu zamanlar bu zamanlarda diyorum. Birkaç gün sonra Almanya tarzı bir yerdeydim. Tamam, Almanya'daydım ben. Geçen sene bu zamanlar.
E
Almanya'dan geldim. Okullar yazdan beri lan, abartma kadar.
Ananı sikeyim. Fazla geri gittim. <laughs> Gülme gülme. Gülme, evveliyatını siktiğimin çocuğu, gülme. Burada kova da. Evet arkadaşlar, videonun devamı, e, videoyla bu videoya devam ediyoruz. Onural tekrar yanımda. Ben yine öldüm. Onural. Kardeşim, e, video yaklaşık e, takribi yirmi dakika sürüyor. Ananı sikeyim seni. Senin ben ananı sikeyim. Dur belki başka yerde çıkar. Oha. Oha. Kamera da düştü. Görüyor musun?
Evet.
Hah.
Ama eskisi gibi güzel değil.
Şimdi görüyor musun? İyi mi kanka böyle görüntü?
Evet.
Hah tamam.
Birazcık yukarı kaldırırsan iyi. Sağ. Neyse iyi.
Tamam.
Zekalı oğlum gene düştü öldü ya. Aga bu sorular <coughs> bitiyor.
Benim saat geri kalmış ha. Yok, geri kalmamış. Ee, kanka ben bu videoyu çektikten sonra yatacağım. Uyuyacağım artık. Biliyorsun yarın bizim okulumuz var. Sen okula gitmeyeceğin için.
Oğlum sen niye okula gidiyorsun?
Yarın ben okula gideceğim oğlum.
Niye?
Ya, yapacak bir şey yok.
Niye niye?
Onural.
Sen niye okula gidiyorsun lan?
Nasıl niye okula gidiyorsun? Tinerciyim ya ben, doğru amına koyayım.
Oğlum ne oldu, okul bitti.
Ha okul bitti de işte sike sike geleceksiniz diyor amına koyayım. Ben ne yapayım?
Yo, bize de diyor, biz niye gidiyoruz?
Çünkü sizi daha önceden sikmişler.
Aga şimdi boşluğa bırak, aynen öyle yap.
Çünkü sizi önceden buffylemişler kanka, o yüzden.
Yo.
Ya uşağa bak diyor, bize de öyle diyor, biz gitmiyoruz. Yarram herkesin okulu bir mi ki amına koyayım?
Hı?
Kimse kimsenin hayatına karışamaz.
Sıkıntı yapma, sıkıntı. Abi bildiğin ölüm videosu oldu bu.
Vallahi ya. Vallahi aga ya. Bekle bir dakika, ben şu videoyu şu bir dakika dur bakayım.
Kaç dakikadır konuşuyoruz lan biz?
Ha, suratını gördüler sonunda.
Kaç dakikadır konuşuyoruz?
Onural. Kanka bir şey soracağım. Onur.
Sor.
Tüpü kanka. Ee, evde doğalgaz mı normal mi?
Doğalgaz.
Kanka bir şey soracağım peki. Ee, önceden kanka önceden doğalgaz mıydı normal mi? Hep doğalgaz mıydı yani?
Doğalgaz.
Hep doğalgazdı. Kanka yani hiç tüp falan kullanmadınız mı?
Bilmiyorum, kullanmışızdır.
Kanka bir şey soracağım. Tüpü e, tüpçü mü takıyordu kanka getirdiğinde? Annem mi takıyordu?
Senin ananı çağırıyorduk, biz onu takıyoruz.
Ya abi pislik yapma şimdi bak, ben bir soru soruyorum adam gibi sana.
Evet, öyle mi?
Ha?
Git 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 pezevengin diyor. Sen kimsin, beni mi trollüyorsun? Orospu.
Sikerim ben yapacak küfür etme. <laughs> Oğlum oğlum adam gibi bir şey soruyorum lan.
<laughs>
Tüpü annem mi takıyordu tüpçü mü?
Senin anan takıyordu.
Bak sikeceğim mi beni ha, <laughs> küfretme diyorum sana. Adam gibi bir soru soruyorum.
Sana ne ya da?
<laughs> Sana ne diyor? Kanka e, eğer kanka eğer annen takıyorsa e, kanka bir şey sor.
Abi tamam, biliyorum biliyorum, kes sesini kes sesini. Sen olmamış bir yere git.
<laughs> Kanka sikerim ben ya.
Orospu çocuğu.
Kanka sen tüpçünün çocuğusun galiba.
Sen de orospu çocuğusun.
Sikerim ben piç. Annenin çocuğuyum.
Oo. Keşke bak keşke bak keşke bak. Aa, geliyoruz ya.
Çarptı. Bakayım şey çıktı mı? Çıkmadı.
Hava
Onur. Şaka maka bize Almanya'dan bir şeyler getirsene lan.
Sana dildo getireceğim.
Ya oğlum hayır onu demiyorum lan. İbne. Hakikaten kanka ne bileyim böyle hani e, olur ya böyle. Acayip acayip yiyecekler olur ya.
Ben sana bir tane acayip getireceğim.
Sikeceğim ben ha yavşak.
Elleyince fırlayan.
Artık bize bir Alman çikolatası git. Oha bu ne lan? Bu tavukları kim serbest bıraktı oğlum? Yuh amına koyayım ya.
Kapı açık. Kapı açık unutmuş.
Bedava wifi duyan öğrenci gibi amına koyayım. Alayı gelmiş.
Senin gibi.
E, e, ben gibi. Al amına koyayım yavşak. Bakayım. Yuh burada bile tavuk var.
Bomboş. Ora nere?
Ha? Maden var ya maden.
He.
Orada bile tavuk var lan.
Bunu ben yapmıştım lan.
He, ben kırdım onu.
Ne duygusal oldu.
Enes'in eski evi vardı ya.
Eski evi He.
Hatırladın mı burayı? Enes'in eski evi aha şu anda bu.
He.
İçine girek dur. Buradan girebiliyoruz içine. Dur bekle.
Oradan girince ne oluyor?
Buradan girince bu oluyor kanka.
Portalı kırdın mı?
Ha? Portal, senin portalı yapacağım, tekrar yapacağım.
Portalı kırdın. Orada ne var şimdi?
Şu anda ya kanka buradan eğer domuz adam falan geliyor ya.
He.
Evin içine düşsün, anladın?
Şu kırmızı kırmızı.
Ha, gelen kişi evin içine düşecek.
Evin içinde ne var? Yani benim yaptığım var ya.
Kanka. Bak şş, sana şeyi hazırladım ha, senin şeyin hazır. Bak bak görüntüyü görüyor musun Onur? Bak bak bak.
Evet.
Bak bak görüyor musun bak. Yerin altı gözüküyor.
X'e bas.
X-ray yok ki bende.
X'e bassana bir.
Dur basayım. Aha. <laughs> E, evet arkadaşlar. Ana ben bunu unutmuştum ya. E, bizde şöyle bir hile var. Bizim e, şeyimiz hileli. Yalan yok şimdi. Onur bana ifşa yaptı resmen şu anda burada. E, bizde şey var. X-ray modu var.
Ben benim X'e
X-ray modu. Aha da böyle. X-ray modu işte ne bileyim belirli elmas. E, şu anda ne bileyim belirli şeyleri falan gösterebiliyor bize. Ama ben bunu kullanmıyorum. Yukarıda Allah var. Çünkü kullansam her şeyim demirden olurdu. Şu anda elimde Allah var, yukarıda beş tane demir var. Hak et bak.
elmas elmas. Her şey elmaslı olurdu geri.
Aynen doğru, her şeyim elmas olurdu. Ben o hileyi kullansam her şeyim elmas olurdu. Çünkü ben o hileyi kullanmıyorum kardeşim.
Her şey
Ben de sadece duruyor.
deri. Oğlum sen üstünde ne var senin?
Üstümde mi? Üstümde bakayım bir, dur bekle. Üstümde sadece bot var kanka. O da demir bot.
Bak demir beyler demir kullanıyor. Köse ayağı çok benziyor köse ayağı.
Piçe bak. Üstümde sadece bir demir bot var kardeşim. Şu anda yedinci dakikadayız. Onural sayesinde hiçbir bok yapamadım şu anda.
Aga Yatağını kır, farklı bir yere yat.
Abi burada da yatak var aha.
Yat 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 oraya yat.
Niye yatıyorum oğlum, psikopat mısın sen?
Evet, yatınca orada doğarsın.
Tamam yatıyorum. Yatamıyorum şu anda, gece değil ki. Kanka bu nasıl? Balıkçı evi kanka.
Galiba usta mı gördün?
Yok kanka.
Üstteki killeri nasıl buldun?
Ne?
Üstteki çatıdaki o tuğlaları nasıl yaptın biliyor musun?
Normal.
Nasıl yaptın diye bir anlatsana bana.
Nasıl nasıl yaptın oğlum, anlatılmaz yaşanır diyeceğim. Şimdi çok acayip bir şey olacak. Kanka normal işte, gördüğün gibi orada bak toprak da var. Toprakla oraya çıktım, öyle yaptım. Aha bak, hatta yol da yaptım kanka ona. Aha bak. Görüyor musun?
O, o taşı yapmak için neler yaptın bir anlatsana.
Bak önce kil buluyorsun. Tamam mı?
Evet.
Sonra kili kanka e, fırın dediğin şeyde pişiriyorsun. O taş oluyor. Taştan dört tane bloğu yer koyuyorsun. Böyle küp e, şey çıkıyor.
Vay.
Taş küp çıkıyor.
Benim şimdi hile mi yap? Tamam tamam biliyorum ben. Hile yapar.
Ha ne oldu? Amına kodum.
Hile yaptım yeri sandım da yapmamışsın. Beyler görüyorsunuz değil mi? X'e basınca hile, buraya basınca
<laughs> Ama X hilesini kullanmıyorum. <coughs> Evet.
bize bir şey gösteriyor, tamam mı?
İyi Onural, yatıyorum şu anda.
Beyler
Onur.
iyi geceler.
Onur. Kardeşim ee, son bir şeyin varsa söyle çünkü kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Onural iyi akşamlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. iki gün ya da üç gün içerisinde Onural'la Almanya ziyaretinde karşınızda olacağız. Güzel oldu lan bu.
Sana bir şey söyleyerek kapatmanı istiyorum.
Söyle. Sikerim ben ama küfretmesin. Küfredeceksin sen, ben biliyorum biliyorum ben. Ben küfret, sen küfredeceksin, ben biliyorum.
Tamam tamam.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Bye.